Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar zıplama challenge yapıyoruz. Bu sefer yanımda hiç kimse yok arkadaşlar. O yüzden tek baş, başıma yapacağım. Arkadaşlar bu video. Kanalıma abone olmayı, like atmayı. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bu halıya değmemeye çalışacağız. Ondan sonra arkadaşlar böyle atlayacağız. Böyle atlayacağız. Öyle atlayacağız arkadaşlar. Ondan sonra zaten videoyu şey yaparız, zaten bitiririz. Yeniden söylüyorum, başka söylemeyeceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Gördünüz. Ben bu işte bayağı proyum. Like. Like istiyorum. Like istiyorum. Like istiyorum. Like. Arkadaşlar gördünüz, ben bu işte çok proyum. Coştum arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar siz Brawl Stars oynuyor musunuz? Yorumlardan bana yazın. Ben size kalp bırakacağım. Hayır. Ben size özel bir bir şey söyleyeceğim. Özel bir video gelecek. Yarın özel bir video gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar o videoyu da izleyin. Çok eğlenceli olacak. Başka bir yere gideceğiz. Hatta nereye gideceğimizi söyleyeyim. Arkadaşlar biz şu anda Ankara'dayız. Ve Gölcük'e gideceğiz arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Oradan biz ben size YouTube kanalım oradan size video atarım ben. Ama o yüzden bilgisayardaki kanalıma abone. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.